Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Efendimizin isimlerinden üçüncüsü El-Mâhî'yi konuşacağız. El-Mâhî ismi silip yok eden, silinci anlamına gelir. Ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin inkarı ve putperestliği ortadan kaldırmak rolünü yansıtır. Bu isim Allah'ın kendisine verdiği ilahi görevi, manevi cehaleti yok ederek yalnızca Allah'a kulluk etmeyi vurgular. Tarihsel olarak Arabistan Yarımadası asırlarca putperestliğe gömülmüş durumdaydı. Kabileler çok sayıda puta tapar, yanlış inançlara bağlı kalırdı. Ancak Hazreti Muhammed'in tebliğ ve rehberliği ile Allah bu köklü uygulamayı ortadan kaldırdı ve yerine tevhid nurunu getirdi. Onun mesajı yalnızca dıştaki putperestliği değil, aynı zamanda içteki manevi karanlığı da yıktı. Kalpleri kibir, adaletsizlik ve ahlaksızlıktan arındırarak tevazu, adalet ve tak- takvayı yerleştirdi. Onun misyonunun etkisi Arabistan Yarımadası'nın çok ötesine yayıldı. Tarihte bir dönem Müslümanlar Hazreti Muhammed'in belirlediği ilkelerle dünyanın yarısından fazlasında hüküm sürdü. Hindistan'dan İspanya'ya kadar uzanan İslam medeniyeti asırlar boyunca adalet ve tevhid değerlerine dayalı olarak bilim, sanat, yönetim ve bilgi alanında büyük ilerlemeler kaydetti. Bugün bile onun evrensel mesajı dünya genelinde yankı bulmaya devam etmekte ve bir nokta sekiz milyar, milyardan fazla Müslümanı inanç, ibadet ve ahlak ilkelerine göre yönlendirmektedir. Hikmet, sabır ve merhametle elde edilen bu olağanüstü dönüşüm, onun El-Mâhî olarak Allah'ın batılı yok edip hakikati tesis ettiği bir figür olarak oynadığı rolü gözler önüne serer. Hazreti Muhammed'in El-Mâhî olarak mirası, peygamberliğinin nesiller boyunca toplumları şekillendiren ve insanlığa ilham veren derin ve kalıcı etkisinin güçlü bir kanıtı olarak durmaktadır.